Misafirlerimiz, değerli konuklarımız, şimdi hitaplarını yapmak üzere İçişleri Bakanımız Sayın Ali Yerlikaya'yı arz ederim.
Kıymetli kardeşlerim, huzur ve güvenliğimizin teminatı kahramanlarımız 15 Temmuz'un 7. yıl dönümünde bir taraftan zaferimizin sevincini yaşıyor, bir taraftan ebediyete uğurladığımız şehitlerimizin hüznünü taşıyoruz. Sinemizde aynı anda iki duygumuz var. İkisi de yüce, ikisi de büyük. Her şeyden önce aziz vatanı, bayrağını, iradesini, seçilmiş liderini canı pahasına savunan tüm isimsiz kahramanlarımızı, şehadet şerbeti içen 253 vatan evladımızı rahmet, minnet ve şükranla yad ediyorum. Allah mekanlarını cennet, makamlarını âli eylesin. Vatan için anadan, yardan, serden geçen, ölürsek şehit, kalırsak gaziyiz diyen 2739 kahraman gazimize sizlerin şahsında şükranlarımı sunuyorum. Kardeşlerim, 15 Temmuz'da eşi benzeri görülmemiş bir ihanetle sarsıldık. Askerimizin tertemiz üniformasını kirleten o FETÖ'cü hainler irademize, istiklal ve istikbalimize kastettiler. Vatanımızı işgale yeltendiler. Sıkılmış yumruklarından başka silahı olmayan masum sivillerimizi ağır silahlarla taradılar. Hiçbir kutsalı, hiçbir değeri, ahlakı olmayan o hainler ekmeğini yedikleri milletine, evet, ekmeğini yedikleri milletine ihanet ettiler. Milletimiz bunlara boyun eğmedi. Başkomutanımızın çağrısıyla meydanlara indi. 21. yüzyılda destanlar çağının bittiği sanılan bu zamanda tarihin en büyük destanlarından birini bizim milletimiz şükürler olsun ki yazdı. Türkiye'mizin en uzun ve en karanlık gecesinde kadınıyla erkeğiyle, yaşlısıyla genciyle topyekün Türk milleti vatanına canlı kalkan oldu.
Bedrin aslanları ancak bu kadar şanlıydı diyor ya Akif. O gece bu milletin her bir ferdi Bedrin aslanları gibiydiler. Her bir vatan evladımız yürüyen bir İstiklal Marşı, dalgalanan bir al bayraktı. Bu millet o gece öyle kahramanlıklar gösterdi ki eşine ancak şanlı tarihimizde, Çanakkale'de, Sakarya'da, Dumlupınar'da rastlanabilir. Değerli arkadaşlarım, Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün ifadeleriyle milletimizin azim ve kararlılığı vatanı bir kez daha kurtarmış, son sözü milletimiz söylemiştir. 15 Temmuz ikinci kurtuluş zaferimiz olarak tarihe geçmiştir. Bu zafer milletimizin eseridir. Bu zafer inancın eseridir. Bu zafer kardeşliğin eseridir. Bu zafer ölümü öldürenlerin eseridir. Kardeşlerim, 15 Temmuz'da ihanetin de direnişin de merkez üssü başkentimizdi. Ankara'da başlayan bu direniş, buradaki inanç Türkiye'yi dalga dalga yayıldı. Burası Gazi Meclisimiz 11 kez, Cumhurbaşkanlığı Külliyesi 3 kez, Ankara İl Emniyet Müdürlüğümüz 6 kez ve pek çok stratejik hedef F-16'lar ve helikopterlerle defalarca bombalandı. Ankara genelinde 56 kardeşimiz vatan için hakka yürüdü. Ankara İl Emniyet Müdürlüğümüzün önünde bu gazi mekanda 13 kardeşimiz şehadet şerbeti içti. Onlar canlarından aziz bildikleri vatana can verdiler. İsimleri tarihe altın harflerle geçti. Adları sonsuza kadar şanlı bayrağımızla birlikte anılacak. Şehadete eren kahramanlarımızın isimlerini yüreğimizde tek tek hep birlikte analım. Varol Tosun, Cüneyt Bursa, Ömer İpek, Halil Işılar, Yakup Kozan, Hakan Ünver, Hüseyin Güntekin, Hasan Gülhan, Muhammed Oğuz Kılınç, Köksal Kaşaltı, Hüseyin Kalkan, Fırat Bulut, Volkan Canöz. Allah makamlarını âli eylesin. Onlar önünüzde siper, ardınızda dağ gibi duran arkadaşlarınızdılar. İyi günde kötü günde teselli bulduğumuz dostlarınızdı onlar. Doğum gününü kutladığınız bir arkadaşınızı şehadet yıl dönümünde anmak, hem zaferi hem kederi aynı anda sinede taşımak. Biliyorum kolay değil. Biliyorum yaramız hala çok derin, hala çok taze. Mahzun olmayınız. Başınızı dik tutunuz. Dilimizde hep aynı dua. Vatan sağ olsun, vatan sağ olsun.